Merhaba çocuklar. Onur Koleji'nden Türkçe dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugün nasılsınız bakalım? Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle deyimler konusunu öğreneceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayabiliriz. Bakalım deyimler ne demekmiş? İki ya da daha fazla sözcüğün bir araya gelerek kalıplaşmasıyla oluşan gerçek anlamından farklı, bakın burası çok önemli. Gerçek anlamından farklı bir anlam taşıyan kalıplaşmış söz gruplarına deyim diyoruz arkadaşlar. Neymiş deyimin en önemli kuralı? Gerçek anlamından farklı bir anlam taşıyacakmış. Bir de kalıplaşmış söz grupları olacakmış. Burada birkaç deyim örneği var. Denize düşüp yılana sarılmak, senin için saçımı süpürge ettim, saçını süpürge etmek, suratın bir karış, suratı bir karış olmak, çam devirmek, içine bir kurt düşmek, alıp başını gitmek. Bunlar bazı deyimlere verilen örneklermiş. Peki deyimler için birkaç önemli noktalar var arkadaşlar. Deyimler kalıplaşmış söz grubu olduğundan dolayı deyimi oluşturan sözcüklerin yerleri asla değiştirilmiyor arkadaşlar. Nasıl yani? Bir taşla iki kuş vurmak. Deyimimiz bu. Bu deyimi bu şekilde yazamıyormuşuz. İki kuşu bir taşla vurmak. Yani kelimelerin yerlerini değiştiremiyoruz. Anlaştık mı? Kalıplaşmış bir söz grubu olduğu için kelimelerin yerleri değişmiyor. Bir taşla iki kuş vurmak deyimi, iki kuşu bir taşla vurmak olarak yazılmıyor. Peki başından aşağı kaynar sular dökülmek. Bu deyime kalıplaşmış bir deyim. Kaynar sular başından aşağı dökülmek olarak yazılır mı sizce? Tabii ki hayır, değil mi? Kaynar sular başından aşağı dökülmek şeklinde yazılamaz. Çünkü kalıplaşmış söz grubu olduğundan dolayı başından aşağı kaynar sular dökülmek şeklinde kabul edilmiştir. Bu noktayı da anladığımıza göre yeni bir konuya bakalım. Deyimler kalıplaşmış söz grubu olduğundan deyimi oluşturan sözcüklerin yerine eş anlamlısı dahi olsa başka bir sözcük getirilemez. Şimdi deyimlerde bazı kelimeler oluyor. O kelimelerin içine, yerine başka kelimeler kullanamıyoruz. Eş anlamlısı bile olsa kullanamıyoruz. Nasıl yani? Hayal kırıklığına uğramak bir deyimdir. Kalıplaşmış bir söz grubudur.
Hayalin eş anlamlısı neydi? Düş. Düş kırıklığına uğramak deyim olarak kabul edilmiyor. Biz hayal kırıklığına uğramak deyim olarak kabul edildiği için hayalin eş anlamlısı düş dahi olsa deyim olarak kabul edilmemektedir. Anlaştık mı? Kelimelerin eş anlamlısını bile kullansak deyim olarak kabul edilmiyormuş. Bu çok önemli. Mesela bir örneğimiz daha var. Yüzünden düşen bin parça olmak. Bu da güzel deyimlerimizden biri. Yüzün eş anlamlısı nedir? Surat. Suratından düşen bin parça olmak diye bir deyim yoktur. Yüzünden düşen bin parça olmak doğru olandır. Eş anlamlısı bile olsa suratından düşen bin parça olmak deyim olarak kabul edilmiyormuş arkadaşlar. Anlaştık mı? Süpersiniz. O zaman devam edelim. Şimdi aşağıdaki cümlelerde geçen deyimleri bularak altlarını çizmemizi istiyoruz. Beraber bulalım. Birinci cümlemizde okuyoruz. Ada annesiyle Sinop'a gideceğini duyunca mutluluktan havalara uçtu. Sizce buradaki deyim nedir? Mutluluktan havalara uçmak. Bakın deyimimiz burada. Gerçek anlamının dışında değil mi? Kalıplaşmış bir söz grubu. Mutluluktan havalara uçmak. İkinci örneğimize bakalım. Kendisine doğru koşan köpeği görünce gözleri fal taşı gibi açıldı. Buradaki deyimimiz acaba nedir? Fal taşı gibi açılmak. Yani gözleri büyümüş. Bundan bahsediyor. Üçüncü örneğimize bakalım. Elinden geleni yaptı ama sınavı kazanamadı. Buradaki deyim nedir sizce? Cevaplarınızı bekliyorum. Elinden geleni yapmak. Harikasınız. Diğer örneğimize bakalım. Odasını o kadar güzel temizlemiş ki bal dök yala. Buradaki deyimimiz bal dök yala. Yani çok temiz oldu anlamında kullanılıyor. Seda öğretmenini her zaman can kulağıyla dinler. Buradaki deyimimiz nedir? Can kulağıyla dinlemek. Yani çok dikkatli dinliyormuş. Bundan bahsediyor. Son örneğimize de bakacak olursak, dayımlar cuma akşamı damdan düşer gibi bize geldiler. Buradaki deyimimiz de damdan düşer gibi. Yani haber vermeden gelmişler, bunu söylüyor. Evet, buradaki deyimlerimizi de gördük.
Buradaki örneklerimizde ne yapacağız? Aşağıda verilen açıklamaların hangi deyime ait olduğunu bularak işaretleyelim. Bakın burada anlamları verilmiş. Aşağıda hangi deyim olduğunu biz bulacağız. Birinci örneğimize bakalım. Korkudan veya utançtan yüzünün rengi değişmek. Renkten renge girmek midir? Renk katmak mıdır? Sizce hangisidir? Tabii ki renkten renge girmektir. Korkudan veya utançtan yüzünün rengi değişmek, renkten renge girmek demekmiş. Peki diğer örneğimize bakalım. Her tehlikeyi göze alarak işe girişmek. Bütün tehlikeleri göze almış. O zaman bu işe giriyor. Hangi anlamdadır? Canını dişine takmak mıdır deyimim? Canı yanmak mıdır? Nedir? Canını dişine takmak. Canı yanmak bir yerinin acımasıdır. Canını dişine takmak ise her tehlikeyi göze alarak işe girişmek demekmiş. Son olarak ağlayacak kadar duygulanmak. Gözleri dolmak mı? Gözleri dönmek mi? Sizce hangisidir? Tabii ki gözleri dolmak, ağlayacak kadar duygulanmak demektir. Gözleri dönmek ise sinirlenmek anlamında kullanılan bir deyimdir. Çok iyi gidiyorsunuz. Bravo size. Devam ediyorum. Aşağıdaki deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz diyor. Burada gördüklerimiz deyimler, burada gördükleri de anlamlar. Beraber eşleştirelim. Kadrini bilmek deyimi. Çok özlemek, duygularını söylemek, soluk almak, dinlenmek, çok korkmak, değerini bilmek, cimri, zamanı gelmek, korkusuz, atılgan mıdır? Hangi anlamdadır acaba? Kadrini bilmek? Tabii ki değerini bilmek anlamındadır. Süper. Geldim. Sırası gelmek. Yine bakalım. Çok özlemek, duygularını söylemek, soluk almak, dinlenmek, çok korkmak, cimri, zamanı gelmek, korkusuz, atılgan. Evet, sırası gelmek tabii ki zamanı gelmektir. Bravo. Devam ediyorum. Kalbini açmak. Bakalım hangisi olabilir? Kalbini açıyor karşı tarafa. Ne yapıyor kalbini açtığına göre? Duygularını söylüyor. Bravo. Nefes almak. Tabii ki soluk almak, dinlenmek anlamındadır. Eli sıkı. Para harcamayı pek sevmez. Eli sıkıdır. O zaman cimri. Süpersiniz. Yüreği ağzına gelmek.
Öyle bir durum yaşamış ki yüreği ağzına gelmiş. O zaman çok korkmuş. Peki burnunda tütmek. Ay, o kadar uzun zamandır onu görmüyorum ki burnumda tütüyor. Evet, çok özlemek. Ve son olarak gözü pek. O da korkusuz, atılgan oldu. Süpersiniz çocuklar. Evet, geldik son sayfamıza. Burada da boşluk doldurma yapacağız beraber. Burada cümleler var. Cümlelere uygun deyimleri yukarıdan bulup yazacağız. Birinci cümlemize bakalım. Sınavı kazanamayınca uzun süre. Acaba hangisi gelecek? Turp gibi püf noktasını kaşla göz arasında görmezden geliyordu. Ağzını bıçak açmadı. Sınavı kazanamayınca uzun süre mutsuz olmuş. O zaman ağzını bıçak açmadı. Yazalım. Ağzını bıçak açmadı deyimi bu cümleye uygun oldu. Geldim ikinci cümlemize. Ona kızdığı için nokta nokta artık. Kızdıysa onu ne yapıyordur? Görmezden geliyordu. O zaman görmezden geliyordu deyimimizi buraya ekledik. Ahmet amca ameliyattan sonra nokta nokta oldu. Nasıl oldu Ahmet amca? Çok iyi oldu. Yani turp gibi oldu. Ahmet amcamız iyileşmiş. Peki diğer cümle, yemeğinin nokta nokta bizimle paylaşmadı. Ne kaldı geriye? Püf noktasını ve kaşla göz arasında. O zaman yemeğinin püf noktasını, yani önemli noktalarını, yapılışını bizimle paylaşmamış. Gizli bir yemek tarifiydi demek ki. Yemeğinin püf noktasını bizimle paylaşmadı. Son olarak nokta nokta masanın üzerindeki elmaları almış. Kaşla göz arasında, yani hiç çaktırmadan. Kaşla göz arasında masanın üzerindeki elmaları almış. Karşı taraf hiç fark etmeden yani. Evet çocuklar, bugün sizlerle deyimler konusunu öğrendik. Bu derste bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bir dahaki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.